Adnan Bey, koalisyon güçleri IŞİD'in Kobani'deki ilerleyişini hava saldırısı yaparak durdurdu. Kobani çevresindeki hava saldırılarında birçok IŞİD mevzisinin yok edildiği öğrenildi.
Bir daha.
Koalisyon güçleri IŞİD'in Kobani'deki ilerleyişini hava saldırısı yaparak durdurdu. Kobani çevresindeki hava saldırılarında birçok IŞİD mevzisinin yok edildiği öğrenildi.
PKK mevzileri ne oluyor? Onları koruyoruz.
Evet.
Bu vicdansızlık bu işte bu. Bu ahlaka uygun olmayan bir tavır. PKK mevzileri duruyor ama IŞİD mevzilerini indiriyorsun. PKK'yı destekliyorsun. Kardeşim şimdi IŞİD'den rahatsızlığın ne diyorsun ki? Bu zalim, adam öldürüyor. PKK hem zalim, hem kahpe, hem katil, hem çakal. Her türlü ahlaksızlık var. Ona niye destek oluyorsun? Hayır gitsin onu bunu bombalasın dediğim yok. Ama oradaki ayrım, kararlı ayrım çok anormal. Sen PKK'yı alenen kolluyorsun, bir de silah verilsin diyorsun. Böyle koalisyon mualisyon olmaz. Bir fevkaladelik var. Milletimiz ilmi, akılcı, vicdani tepkisini koysun. Burada bir ahlak bozukluğu var. PKK'lı katilleri koruyorlar, IŞİD mevzilerini vuruyorlar. Ayrıca IŞİD mevzisini vurma diye bir konuda yok. Irak'a ait yahut PKK'ya ait binaları yerle bir ediyorlar. Onların kullandıkları binaları yerle bir ediyorlar. Böyle bir mücadele olmaz. Bombalamayla olmaz. Sevgi, ilim, irfan, akıl, bilgi. Bundan.